Çok sıkıntılara. Ee, ne bileyim aidat borçlarını, esnaf odasına aidat borçlarını ödeyemeyen esnaflar var.
Evet.
Bırakın Bağkur bu şeyin de çok birikti.
Evet.
Bu tabii yeni düzenleme, af yasası artık e, neyi getirir ne götürür bilemem.
Evet.
Tabii iyi oldu bir kısımda. Ya ödeyenler için.
Evet.
Ödeyenler için e, yani enayi yerine konuyor ödeyenler.
Evet.
Ödemeyenler için bir şey diyemeyeceğim.
Bunu her zaman vurguluyoruz zaten. Hani ödeyenlerin de bir şekilde evet.
Evet. Ha, ödemeyenler ne olacak yani? Bu sefer o ödeyenler de niyetleri kötü olacak. Onlar da yatırmayacak. Bir üç beş yıl sonra yine bu sıkıntılar olacak yani. Af çözüm değil bence.
Peki Urla'da esnafın durumu nasıl? Yani iş yapabiliyorlar mı?
Urla e, şu an çok sıkıntılı.
Evet.
Çok sıkıntılı. Sezon henüz açılmadı.
Evet.
E, bekliyoruz okulların kapanmasını.
Peki efendim sizin beklentileriniz neler esnaf olarak? Şimdi hali hazırda bir takım sıkıntılardan bahsediyoruz ama e, tabii ki sizin beklentileriniz de çok önemli.
Evet.
Sizin beklentileriniz neler?
E, bizim beklentilerimiz e, yerel yönetimler. İşte çarşımız şimdi yeni düzenleme yapılacak.
Evet.
Bu Malgaca Pazarı yeni düzenleme yapacak.
Evet.
Onu bekliyoruz. Yani e, işlerimizin açılması e, şeyiyle.
Evet.
Tarihi Malgaca Pazarı esnafının beklentilerini aynı zamanda az önce konuştuğumuz o konu başlıklarına dair görüşlerini almaya devam ediyoruz. Türkiye özelinde konuştuğumuzda en önemli olan alanlardan bir tanesi, pazarlardan bir tanesi et, et ürünleri, aynı zamanda gıda pazarı. E, dolayısıyla bu af yasası ile ilgili sizin beklentileriniz, görüşleriniz neler ve sektörel anlamda neler söyleyeceksiniz?
Vallahi şimdi bu gıda sektörü çok önemli. İnsanın sağlığıyla ilgili e, bir sektör. Çok titiz olması gerekiyor. E, af yasası biz bugüne kadar bütün şeylerimizi ödedik. Ama ödemeyenler, ödemeyenler onlara bir e, haksızlık oluyor ödeyenlere karşı.
Ödeyenler.
Peki bu terazinin adaletsizliğini nasıl yorumluyorsunuz? Yıllarca sektöre katkısı olan ve emek veren biri olarak.
E, şöyle söyleyeyim, e, bu gıda sektöründe, sektöründe e, çok titiz ve temiz olması gerekiyor.
Evet.
Bize yansıyan bu af konusuna değinirsek, af konusunda e, biz düzenli bir enayi yerine konuyor, açıkçası yani söylemek gerekiyorsa enayi yerine konuyor.
Düzenli ödeyenler bir şekilde enayi yerine konuluyor herhalde.
Ödemeyenlere e, bu ülkede dürüst vatandaş hep eziliyor.
Evet.
Yani bana ne diyenler, e, hiç önemsemeyenler hep e, mükafatlandırılıyor.
Mükafatlandırılıyor. Evet.
Yani bu yıllardan beri böyle oldu.
Evet.
Yani her seçim öncesi, bir seçim öncesi bir yerden bakıyorsunuz arazi affı çıkıyor, bir yerden bakıyorsunuz vergi affı çıkıyor. Ama bunlar yıllardan beri e, Türkiye'de yaşadığımız.
Evet.
Demek ki dürüst olmamak gerekiyor bu ülkede.
Evet değerli izleyenler, Urla'daydık. Esnafa yansıyan af yasası kapsamında